Merhaba, bugün sizlerle birlikte Koza Anadolu Metal incelemesi yapacağız. Bunu yaparken öncelikle temel analizden, ardından da teknik analizden faydalanacağız. Şirketin ana faaliyet konusu her türlü demir, bakır, krom, çelik, bor, çinko, altın, gümüş, antimuan gibi maddelerin çıkarıl, pardon, madenlerin çıkarılması, işletilmesi ve elektrik enerjisi, biyoenerji üretimidir. Kısacası arkadaşlar, bir madencilik ve metal işleme şirketi şirketimiz Koza Anadolu Metal. Şimdi hızlıca bir son dönem verilerine göz atalım. Bir haftalık getirisine baktığımızda yüzde on üç virgül doksan üç olarak gerçekleşmiş. Bir aylık getirisi yüzde beş virgül seksen üç olarak gerçekleşmiş. Yılbaşına itibaren getiriye baktığımızda bir Ocak iki bin yirmi birden günümüze kadar olan süreçte hisse senedinin fiyatı yüzde on sekiz virgül yirmi yedi artmış arkadaşlar. on iki aylık getirisi bu da on üç Şubat iki bin yirmiden on üç Şubat iki bin yirmi bire, yani günümüze kadar olan süreçte hisse senedi yüzde altmış yedi virgül otuz bir primlenmiş. Haftalık, aylık, yıllık, yılbaşına itibaren getiri gibi bütün periyotlarda bist yüze göre daha iyi bir performans sergilemiş. Üçüncü çeyrekler itibariyle verilerine bakalım. Yani finansal verileri arkadaşlar. Eylül iki bin on dokuz ile Eylül iki bin yirmiyi karşılaştırdığımızda satışlar yüzde sekiz buçuk artmış. Net kar yüzde dört virgül iki düşmüş arkadaşlar. Öz kaynaklar yüzde otuz üç buçuk olarak yüzde otuz üç buçuk artmış. FAVÖK de yüzde dört nokta bir olarak artmış. Şirket temettü vermiyor. Hisse başı karlılık iki bin on dokuzda iki lira beş kuruşmuş. iki bin yirminin dokuzuncu ayı yani üçüncü çeyrek itibariyle gene iki lira beş kuruş olarak gerçekleşmiş. Son dönem verileri henüz elimizde yok. Şimdi oranlarına bakalım arkadaşlar. Burada yanlış bir grafik açık. Grafiği düzelttik arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz artık. Dolar bazlı fiyatına baktığımızda bir dolar elli dokuz sentten iki dolar altmış bir sente çıkmış. Bu yatırımcı açısından negatif. Fiyat kazanç oranı normalde on ve altındaysa pozitif kabul edilir. Aynı zamanda hisse senedi ucuzdur denir arkadaşlar. Nitekim Koza Anadolu Metal'in sekiz virgül doksan üç ile onun altında hisse senedi ucuzdur diyebiliriz. Sanayi ile de karşılaştırdığımızda sanayinin otuz bir virgül elli üçmüş, sekiz doksan üç ile yani neredeyse kaç? Dörtte biri seviyelerinde. üçün üzerinde kesinlikle. Üçte bir, şey, dörtte biri seviyelerinde oldukça iyi, pozitif. Bunu da söyledik. Şimdi arkadaşlar piyasa değeri bölü defter değerine bakalım. Bu değerin de bir ve civarında olması olumlu kabul edilir. Sektörle de karşılaştırılır. Sanayinin P D D D'si dört seksen dört iken Koza'nın Koza Metal'in diyelim artık. Diğer Kozal'le karışmasın arkadaşlar. iki virgül sıfır altı ile yarısından dahi az. Pozitif. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar sıfır virgül altmış beş olarak gerçekleşmiş. Bu değerin de normalde on ve altında olması olumlu kabul edilir. sıfır virgül altmış beş ile çok altında arkadaşlar. Yani gayet olumlu. Sektörle karşılaştırdığımızda yirmi iki virgül doksan beşin yani kaç yirmi otuz kırkta bir seviyelerinde çok iyi, pozitif. Arkadaşlar son nerede kaldığımızı kaçırdım ben. Bir durdurmak zorunda kaldım videoyu. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi karda dedik sanırsam. sıfır virgül altmış beş ile bunun kırkta biri seviyelerinde yaklaşık demiştik. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar. Bunu hesaplarken diğer operasyonel gelir ve giderler eklendiğinde sıfır virgül altmış beşten sıfır virgül altmış dörde düşmüş. Bu olumlu. Demek ki gelirleri diğer operasyonel gelirleri diğer operasyonel giderlerinden daha iyi. Bu değer de gene on baz alınabilir. Çok çok altında. Sektörün de çok altında. Yani sektörün de neredeyse otuz katları seviyesinde, otuzda birleri seviyesinde daha doğrusu. Bu da olumlu, pozitif. Karlılık ve borçluluk da çok iyi arkadaşlar. Şöyle ki normalde yüzde beş ve üstü karlılık olumlu kabul edilir. Sektörle de karşılaştırılır. Sanayinin karlılığı, karlılığı yüzde altı virgül kırk altı iken Koza Anadolu Metal'in yüzde on bir virgül on iki ile neredeyse iki katı seviyesinde. Yani kendi üç yıllık ortalamasının bir miktar altında ama genel itibariyle iyi durumda. Borçluluk yüzde seksen beş ve üst, pardon, yüzde seksen beş ve altı olumlu kabul edilir. Sektörle karşılaştırılır. Sanayinin borçluluğu yüzde altmış bir virgül seksen beş iken Koza Anadolu Metal'in yüzde dokuz virgül yetmiş üç ile ne kadar altı yedide biri seviyelerinde. Bu da çok iyi, pozitif. Arkadaşlar genel itibariyle görüyorsunuz. Yani grafik yeşillerden ibaret. Finansal yapısı çok iyi. Sürdürülebilirliğinde herhangi bir sorun yok. Karlılığı güzel. E, rasyoları şişmemiş. Gayet iyi durumda. Şimdi grafiğimize geçelim. Burada öncelikle detay bilgi diyelim. Şuna bakalım. Piyasa değeri yedi milyar yüz dokuz milyon altı yüz yirmi beş bin altı yüz lira imiş. Öz sermaye yani defter değeri de üç milyar dört yüz kırk yedi milyon üç yüz on dört yani üç buçuk milyara yedi milyar yüz milyon diyelim seviyelerinde. Bu ikisi arasındaki farkı net karla kaç yılda kapatır? Buna bakıyoruz. on ve altındaysa olumludur. yedi milyar yüz milyardan üç milyar dört yüz kırk yani üç buçuk milyarı çıkardığımızda üç milyar altı yüz gibi bir değer elde ederiz. Bu da arkadaşlar yedi yıl bile yapmıyor. Yani çok iyi bir seviyede, gayet olumlu. Şuna da bakabilirdik. Piyasa değerini net karıyla kaç yılda çıkarır? Buna da bakabilirdik. O da ne yapar? on iki yıl gibi bir şey yapıyor sanırsam. Bu da gayet iyi seviyelerde, çok iyi.
Bedelsiz potansiyeli de yüksek. Bunları belirttikten sonra şimdi grafiğimize geçelim. Yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde hızlıca bir göz atacağız. Bunu yapması sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşum var mı? Hızlıca ve kolayca yakalayabilmek. Yıllığı açıyorum arkadaşlar. Logaritmikte açıyorum ölçek. Uzun periyotlarda logaritmik, kısa periyotta lineyeri kullanıyorum. Gördüğünüz gibi şurada zikzaklar olsa dahi genel itibariyle yükselme trendi. Aylığa geldiğimizde aynı şey devam ediyor arkadaşlar. Şu eğimi görebiliyorsunuz. Pozitif. Yani şurada bir düzeltme gelmiş. Sonra sert yükselmiş. Tekrar düzeltme. Yükseliş, yatay, düzeltme derken yani genel itibariyle şurada hani şurayla şurayı alıp birleştirdiğimizde pozitif eğimli bir e, çizgi, trend elde edeceğiz. Haftalığa geldiğimizde benzer şekilde şurada bir düzeltme gelmiş, sonra yükselmiş. Yatayda son dönem şurada yani hafif meyili görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yükselme trendi şuralarda devam etmiş son yıllarda. Yani ne zaman işte iki bin on dokuzdan günümüze kadar. Günlüğe geçtiğimizde ölçeği logaritmikten lineere çeviriyorum. Yükseliş şurası Mart pandemi dönemi arkadaşlar. Sert düşüş, sert yükseliş, hafif düzeltme, son döneme işte gene yükseliş yani şurası. Şuradan itibaren neresi işte Kasım'dan itibaren yükselme trendi. Hele şurada çok sert gitmiş arkadaşlar. Yani dört Şubat'tan itibaren on beşten on sekiz, yani on altıdan on sekizi görmüş diyelim. Bu da yüzde on on beş civarı bir fark demek. Güzel. Kendi tepesinde geçmiş. Bu da olumlu. Tekrar aylığa dönüyoruz. Logaritmikte açıyorum. Yeşil çizgi yirmi günlük hareketli ortalamayı, kırmızı çizgide elli günlük hareketli ortalamayı gösteriyor. Gördüğünüz üzere yeşil çizgi yani yirmi günlük hareketli ortalama burada çok güzel destek olarak çalışmış. Şuralarda yer yer direnç olarak çalışmış. Şurada gene destek olarak çalışmış. Üstte fiyat çizgisi, altında yirmi günlük hareketli ortalama, onun da altında kırk, pardon elli günlük hareketli ortalama. Yani kısa periyottan uzun periyoda. Yani buradaki mantık önceden de söylüyorduk ara ara. Dow teorisindeki gibi son dönemler daha etkin, buna bakıyoruz. Şu ayrı ama karıştırmayalım. Uzun periyotlu bir trend kırıldığında, bozulduğunda çok sert hareket gelir. O ayrı. Son dönem etkisi ayrı. Yani yakın zaman etkisi diyelim biz buna. Bunda da işte günlük, yirmi günlük, elli günlük şeklinde olumlu pozitif bir sıralama. R S I yetmiş beş ile hemen şeyin üzerinde yer alıyor. Yani aşırı alım bölgesinde. Haftalığa geldiğimizde benzer şekilde yirmi günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış şuralarda. Şurada bir altına düşmüş, geri dönmeyi bilmiş. Burası işte ha, pardon bu haftalık olduğu için çok daha gerisi. Üstte fiyat çizgisi, altta yirmi günlük ortalama, onun da altında elli günlük hareketli ortalama. R S I haftalıkta otuz sekizlere kadar düşüyor arkadaşlar. Yani neredeyse yani otuz ve altı olduğunda zaten aşırı satış bölgesi, satım bölgesi. Orada da değilse de bir tık üstünde hemen.
Günlüğe gelelim. Günlükte de gördüğünüz gibi fiyat aşağı kırmışsa da yirmi günlüğü elli günlükten dönmüş. Şurada bir git gel yaşamış. Sonra çok sert yükselmiş. Yine fiyat yani günlük, yirmi günlük, elli günlük şeklinde olumlu bir sıralama. R S I tekrar yetmişleri görmüş burada arkadaşlar. Yani aşırım bölgesinin hemen girişinde diyelim. Aşırı alım bölgesinde kısacası. Yani bunu pardon lineere çevirmeyi unutmuşuz. Şu şekilde çevirdiğimizde şöyle bir görüntü olacaktı. Şurada günlükte biliyorsunuz lineerde bakıyoruz. Bu şekilde çok değişen bir şey olmadı. Biraz grafik esnedi. Gene fiyat yirmi günlük elli günlük şeklinde. R S I zaten aynı yetmiş iki ile aşırı alım bölgesinin hemen girişinde dedik. Şimdi arkadaşlar tümünü sil diyorum. Hareketli ortalamaları ve R S I'yi kaldırdık. Günlükte inceleme yapacağım için lineer seçili. Grafik tipini de muma çeviriyorum şu şekilde. Şuraya da tıklayalım. Evet, böyle. Şimdi gördüğünüz gibi şurası Mart pandemi dönemindeki sert düşüş. Sonrasında genel itibariyle yükselmiş. Yani şurayla şurayı baz aldığımızda iki tane nokta koyup burayı birleştirdiğimizde pozitif meyilli bir trend oluşturur. Bunu göreceğiz. Ya da yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde bir yükselen trend var. Zaten birazdan çizince daha net belli olacak. Ha, şu ayrı, yani burada bir yükselmiş. Şurada hemen hemen yataya girmiş bir kanal oluşmuş. Burada tekrar yükseliş. Şurada hani bir düşüş gelmiş, sonra sert yükseliş gelmiş. Dediğim gibi birazdan çizince çok daha net bunları görebileceğiz arkadaşlar. Bunları belirttikten sonra şimdi çizelim. Şu Mart dibinin şuradan alıyorum arkadaşlar. Buradan aldım, şu şekilde uzattım. Evet, bu şekilde uzattım. Uzattım. Şimdi paralelini çiz diyorum. Çizdik şu şekilde. Bunu da getirip şuraya bakıyorum, tekrar oturttuk. Tekrar paralel çiz diyorum. Çizdik. Onu da alıp şu şekilde şuraya koyduk. Bir miktar belki kaydırabiliriz. Evet, şöyle oturttuk. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan bir düşüş başlamış. Gelip destekten dönmüş. Burayı denemişse de kıramamış. Yukarı attığında şu üst kanalda artık devam etmiş. İhlaller gelse de kalıcı olamamış. Geri inmiş. Burada bir süre oyalanmış. Tekrar aşağı. Bu sefer burada hareket başlamış. Sonra kırıp sağlam sert kırıp üst kanalda hareket etmiş. Geri gelmiş, tekrar dönmüş arkadaşlar. Burada bunları belirttikten sonra şimdi şuna da bir bakalım. Genel itibariyle gördüğünüz gibi yükselme trendi belli.
Şurası çok önemli arkadaşlar. Yani nedir? İşte pazartesi pozitif açması durumunda on sekiz kırk dokuzu kırması, yani on sekiz elli diyelim biz ona, on sekiz buçuk kırması beklenir. Eğer on sekiz buçuğu da kırarsa çok daha sert bir hareket gelecektir zaten. Aşağı salması durumunda grafiği bir miktar kaydıralım. Aşağı salması durumunda işte öncelikle on altı doksanlar ya da bir miktar daha şöyle bakalım. Evet, on altı doksanlar mevzu bahis olacak. Şunu da kırması durumunda arkadaşlar burası. Buralar yani on beş otuz sekizler mevzu bahis olacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar şu üstteki direnç çok önemli. Yani ne Mart'tan itibaren yaklaşık on bir aylık bir süreç, on bir aylık yükselme trendi pozitif anlamda kırılmış olacağı için çok sert bir hareket gelebilir. Destek dirençleri belirledik. Ben şimdi bunların hepsini sil diyorum. Grafiği çekeceğim aşağı. Trend temelli Fibonacci uzatmasıyla arkadaşlar seviyelerimizi belirleyeceğiz. Şimdi alıyorum. Hangisiydi? Şuydu yanlış hatırlamıyorum. Ha, Impulse Lines, yani Impulse diyelim. Lines diye de geçiyor. Matrix'te o isimle geçiyor. Diğer bazı uygulamalarda trend temelli Fibonacci uzatması. Arkadaşlar belli bir taban belirliyoruz. O en altta en üstü birleştiriyoruz. Yani ben şurayı belirledim. Bu yatayda şurası gibi. Burayı aldım, en üste kadar getirdim. Buranın da tam üstüne gelmesi için uğraşıyorum. O biraz uğraştırıyor açıkçası. Şöyle sonra bırakıyoruz mouse'u. Şuraya kadar getireceğiz. Bu dibi göreceğiz yani. Evet. Buraya bırakacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Şu an bizim grafiğimiz oluştu. Yani seviyelerimiz oluştu daha doğrusu. Bir miktar şöyle çekiyorum. Biraz daha aşağı indireceğim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık bu seviyeyi kırmış. Çok önemliydi. on sekiz nokta on burayı kırmış. Yukarı yönlü hareketin devam etmesi durumunda yirmi otuz bir, yirmi üç seksen dokuz. Sonrasında da bakalım yirmi dokuz altmış sekizler hedef haline gelecek arkadaşlar. Aşağıda artık on sekiz on çok sağlam bir destek konumunda. Üstte de dediğim gibi seviyeler görüyorsunuz. yirmi otuz bir, yirmi üç seksen dokuz, yirmi dokuz altmış sekiz şeklinde gidiyor. Yani zaten on sekizden yirmi dokuz otuzu görmesi halinde on iki yüzde altmış üçlük, pardon yüzde altmış altılık, yüzde altmış beşlik diyelim bir kar marjı demek. Bu şekilde temel verileri kuvvetli. Teknik göstergeler de bu şekilde arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.